Değişik türdeki hayvanların bu görüntüleri izleyenleri dehşete düşürüyor. Peki sürü halinde aynı yöne dönen hayvanlar bizim göremediğimiz neyi görüyorlardı? Tüm gerçekler
Az sonra.
Arkadaşlar bir süredir dünyanın farklı yerlerinden garip davranışlar sergileyen hayvanların videoları gelmeye başladı. Ben de hemen bu olayı araştırmaya karar verdim. Başlamadan önce bu tarz doğaüstü videolardan hoşlanıyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bilim adamlarının gizemini çözmeye çalıştıkları bu hareketler önceleri sadece hayvanlar tarafından yapılıyordu. Ancak geçen hafta Hindistan'dan gelen bu görüntü tehlikenin çok yakında olduğunun kanıtıydı. Bakın burada bir tapınakta yüzlerce insan adeta delirmişçesine kendi etraflarında dönüyor ve bu dönme hareketi insanlar yorgunluktan, açlıktan bayılana kadar günlerce sürüyor. Peki farkında olmadığımız bir şeyler mi var? Yoksa bütün bu canlılar delirdi mi? Ya da bunlar dünya dışı varlıkların bizi ele geçirmek için yaptıkları bir oyun mu? Gelin bu sıra dışı görüntülerin altında yatan gerçeği hep beraber araştıralım. Sıradaki görüntümüz Türkiye'nin sınır komşusu İran'dan geliyor. Bir kadın koyunlarının ağılda daha önce hiç olmadığı kadar garip davrandığını ve değişik sesler çıkardığını fark ediyor. Daha sonra bazı hayvanlar kendi etrafında dönmeye, daireler çizmeye başlıyor. Çiftlik sahibi kadın bu görüntüleri internette paylaştığında çoğu kişi onun bir komplocu olduğunu ve hayvanların sürü psikolojisiyle hareket ettiğini söyleyerek onunla dalga geçti. Hatta bir koyunun beyin dengesi bozulduğu için dönmeye başladığını ve bunu gören diğer hayvanların da ona katıldığını iddia edenler bile oldu. Daha sonra yüzlerce insanın buna benzer farklı canlıların görüntülerini yayınlaması bunun aslında bir komplo olmadığını, dünyamıza yapılan bir saldırı olabileceğini gündeme getirdi. Bildiğiniz gibi karıncalar en hassas canlılardır. Toprak altında yaşadıkları için dünya üzerindeki en küçük frekans değişikliklerini fark eder ve ilk tepkiyi onlar verirler. Bu görüntülerde bir karınca sürüsü yuvalarının etrafında toplu olarak dönüyorlar. Bir dakikalarını bile boşa harcamayan bu çalışkan varlıklar günlerce bu şekilde dönüyor ve en sonunda açlıktan toplu halde hayatlarını kaybediyor. Karada yaşanan görüntülerin ardından bir balıkçının okyanusta kaydettiği bu olay artık dünyada hiçbir yerin güvenli olmadığının kanıtıydı. Bakın balıklar da aynı karadaki hayvanlar gibi okyanusta öylesine dönüyor ve hiç olmadıkları kadar yüzeye yakınlar. Şimdi gelelim bir otoyolda çekilen bu videoya. Çin'de şehir merkezinde yer alan bu yolu yakınlarda bulunan tavuk çiftliğinden kaçan tavuklar istila ediyor ve tamamen yolu kapatarak bir arabayı aralarına alıp hiç durmadan dönmeye devam ediyor. Önceleri toplu olarak görülen bu hareket artık tek başına canlılarda da görünmeye başladı. Hayvanların bu davranışlarına sürü psikolojisi diyen bilim insanları da bunları gördükçe olayın araştırılması gerektiğini düşündüler Ve çözmek için deneyler yapmaya başladılar. Bazı bilim insanlarına göre uzaylılar dünyanın rezonans değerlerini değiştirmeye çalışıyor ve ilk denemeler elli hertzin altında olduğu için bundan ilk önce hassas olan hayvanlar etkileniyordu. Peki siz bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce hayvanlar neden böyle dönüyor? Lütfen fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazın ve hep beraber okuyup bir anlam vermeye çalışalım. Sıradaki video çok daha ilginç. Burada hindiler ölü bir kedinin etrafında dönüyor. Yolun ortasında şehrin tam göbeğinde gerçekleşen bu olayda sanki bir cenaze töreni var gibi görünüyor. Ancak hayvanlar daha önce böyle bir şey yapmadığı için buna bir cenaze töreni diyerek geçiştiremeyiz. Amerika'da otoparktan çıkan adam bir ağacın etrafında dönen üç horozu görüyor ve hemen kamerasını açıp kayda giriyor. Horozlar diğer hayvanlara göre çok daha hızlılar ve daha küçük bir daire çiziyorlar. Henüz fark etmesek de dünyanın manyetik dengesindeki en küçük bir değişiklik sonumuzu getirebilir. Uzmanlara göre bir süre sonra dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı yavaşlamaya başlarsa insanlık hiç olmadığı kadar büyük bir felaketle karşı karşıya kalabilir. Bu yavaşlamanın devam etmesi halinde dünyamız artık dönmemeye, hatta ters yöne dönmeye bile başlayabilir. Arkadaşlar şimdi sizleri garip hareketler sergileyen hayvanların görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Bu tarz doğaüstü videolardan hoşlanıyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve sakın aklınızdan çıkarmayın.
Artık hiçbirimiz güvende değiliz.
Videonun sonunda önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. İzlediğiniz bu görüntüler tamamen kurgu ve düzmece olabilir. Bunlar belki de komplo teoricilerinin dünyayı karıştırmak için özel olarak ayarladığı görüntülerdir. Lütfen internette gördüğünüz her şeye inanmayın.